Selamlar millet. Bugün Valorant T C'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Ee, bir süredir video atamıyordum. Haftada bir video atmaya başladım tekrardan ama merak etmeyin, sıklığını arttıracağım. Bu aralar sürekli Smurf hesabımda Jett oynuyorum. O yüzden Jett'imi bir tık böyle geliştirmeye çalışıyorum. Geliştirdiğimi düşünüyorum. Bu videoda da iki tane Jett oyunu izleyeceksiniz ama kendi elomda olacak, Smurf'te değil. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Açıklama kısmında en üstteki linkten de giderek, oynasana'ya giderek oradan ucuza ve güvenilir bir şekilde V P almayı unutmayın. Alacaksınız tabii ki de. İyi seyirler. Hoşçakalın. Bye bye. Peace. Klasik, her zaman olduğu gibi yine pistol roundunu kaybettik. Her zaman. Asla şaşmaz ya, asla.
Pushing.
Nice. Nice.
Nice.
You got this. Play safe, play safe.
Okay, at sixty.
Nice.
Reloading.
Abi kafasına atıyorum, gitmiyor. Nice, nice Echo.
Good job.
Helal, güzel, güzel, güzel.
I'm rotating.
Oops.
Nice.
I stay on A.
Stay down.
One more shower.
Nice. You guys are so much better than my last team.
Keep it up.
Keep it up.
On us.
Screw up and they are on us. They are on us. Millet gider eğim kasar, ben gidiyorum. Karakterlerin seslerini yapmaya çalışıyorum. İnanılmaz. It's a, I think.
One more, one more, one more.
Go for the wall.
One more showers.
Nice.
I got you.
Two showers.
Adam Bucky ile takımı taşıyor ya Sage.
Yes.
Nice one.
Nice. Güzel, takım iyi gibi gözüküyor. Hadi bakalım. Bu kadar agresif oynamak istiyorum. Buradan agresif oynamak tehlikeli biraz. Özellikle Eko'da ama. Şöyle bir ufaktan bir tane bakıp gideceğim.
Get out of my way.
Ah be.
Uh, one dash up on.
I'm rotating.
One dash up B.
Grounded.
Yeah. I
Ooh.
think you should stay, honestly.
Nice.
One long now. Reyna was long. Reyna was there as well.
Oh my.
Nice.
Got him.
Let's go.
That way I take kill out.
He's up.
Eco Fragger Platen. Kanları kapatınca bu, ara, bu arada çok güzel oluyor. O kan gözükmeyince sadece sarı parlama gözüküyor. Öyle olunca da aşırı güzel oluyor. Onu fark ettim. Tavsiye ederim. Bence yine B oynayacaklar. Hiç baylayıp B oynamadılar.
C P.
Uh, seventy on Jett.
Dude, he's city.
C T.
Ama şu infoyu verin kanka. Ya düşündüm biliyor musun? Orada biri olabileceğini düşündüm. Ama yani de adamımız burada. İnanılmaz ya. Benim dikkatsizliğim. Yani konuşuyorlar sürekli, info veriyorlar. Böyle bir şeyin infosunu verir sandım ama vermedi yani.
Um, I'm getting you again close to get some turret.
Garip.
Flashing quick.
Dude, how do you let him? Alın da böyle.
Still in sight.
Where?
Nice. In front. Helal team.
Nice.
Okay, we have the spike.
Check long.
Long.
Can I smoke off long?
I need to rotate so I can res.
Okay. What the? Two? I smoked off hookah.
I'm flashing back.
I smoked long.
<laughs> Allah'ım round'a bak. Allah'ım. Neler oluyor? Nice boys. Baktığım yerlerden hiç adam gelmiyor. Saldım burayı ya.
Nightmare! Concealment!
Peek.
For you.
I'm out. Let's go.
Nice. On.
Hadi gidelim, hadi gidelim, gezelim, görelim, eğlenelim.
Helal oğlum. Showers. Benim shot'ım nasıl gitmedi? Adam nasıl bana iki S attı o dash'ten sonra?
Uh, still there.
Nice. Jett opening.
My bad.
Dude, he's opening.
Uh, Cypher's one twenty.
I told you. He's alone. Ya bu cage'i niye açtım bunu?
One hookah.
Nice.
Last is one H P.
Still in sight.
Nice. Well played. on yaparsak mükemmel bu arada. İnşallah one tap yemem.
Nice.
Nice. Uf, Viper'a ne vurdum be zınk.
Reloading. Enemy spotted B.
Flash.
Reloading. Spike drop. I have the spike.
Backside. Heal. Oh, three, three, three. O kamera beni bitirdi ya. Çok iyiymiş oğlum o kamera. Hadi oğlum. Oy. O kamera çok iyiymiş. Balonun içini tekledi. Direkt açığa çıktım. O kamerayı şeylerde bile görmedim yani. Pro oyuncuların maçlarında bile görmedim. Çok iyiymiş. Platen Şerif'i gelse bu round. Bu eli alsak süper olur. Hadi bakalım.
There.
One them.
Enemy spotted.
I missed some pump money.
Spike planted.
Nice.
Allah bir tane.
Hit eighty.
You have wall. Oo!
I got him.
We need
That's thirty. One backside.
Blocking sight.
Smoking elbow.
Yikes. Blocking sight. Blocking sight.
Guys, I'm holding.
O ne abi? Nereye? Önümü tarıyorum, adam önümde. What? <laughs> Önümü tarıyorum, adam önümde, inanılmaz.
Reloading.
Neyse, güzel oyun. Easy oyun. Easy oyunları seviyorum.
G G guys.
G G's boys.
Get out of my Blocking sight. Enemy spotted. Reloading.
Go. Go.
Wall raised.
Aa, two ramp. Orada ne yapıyorsun ya? Oraya smoke atıp smoke mu bekliyorsun? Ben böyle bir şey görmedim ya. N T.
Ah, nice try.
Allah'ım, iki kişi rampada bekliyor. İnanılmaz ya. Atakta ilk eli vermemek çok önemli ama yine bir önceki oyunda olduğu gibi ilk eli verdik.
Let's go.
In the smoke, behind the wall, behind the wall.
Oha! Ya bu ne? Bu nasıl bir şans ya?
Left side.
Bombadan mı kaçayım, oktan mı kaçayım? Bu ne abi?
Ah, two even.
Reloading.
Sage is the one H P.
Going.
Kill J Z, kill J Z.
Where?
I have no clue.
sixty-one.
Uh, he's, he's, he's side, he's side, he's side. Kill J side.
Maybe right side, maybe right side.
Uh, can you push? I will flash him. I'm flashing him. Push, just push. Cypher.
For you.
I am, I am.
C T top.
One, one more elbow.
Elbow, elbow. Raise his elbow. Uh, fifty H P. fifty H P elbow.
Over seventy side, kill J.
Two side, one elbow.
Stay down.
One heaven.
Blocking sight. Wall raised. No charges left.
One more close right.
Your duty is not over.
Dead.
Med.
No charges left. Healing.
He killed himself.
What?
Go away, go away, go away, go away.
Go.
Reload.
Go away from water. Let's go away, let's go away.
Last is A player, last is A player.
Okay, go B maybe. Come, come, come. Stay like this.
Yeah, no.
City.
I told you to stay there.
Okay.
Full flashed.
Don't, don't, don't.
Nine.
He's on B, so.
Come come.
He must be C T.
Hey, I don't.
Dead.
Must be C T.
Nice.
I have the spike.
Break the wall, guys. Can be.
Two heaven, two heaven. Two be heaven.
Reloading. Blocking sight.
Smoke.
Böyle bir şey yok ama.
Two dead heaven.
Ah.
Şu an mantıklı oynamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Çok vuramasam da adamları.
Nice one.
One city. City and heaven. Dead.
Side, one coming side.
Headshot.
He's taking it.
Blocking sight.
What is this plant dude? What is this? What is this plant?
That side not doing anything.
Adamın bombayı kurduğu yere bakar mısınız yani? Neden kapalıya kur- Allah Allah.
Blocking sight.
Can go B. I'm faking A. Oh, Raze was A. Let's go B. Go B.
No.
I
No.
Omen B.
Pushing heaven for you.
Dead.
Satisfied. Blocking sight.
One vent.
No raise what?
One C T, one vent. I'm killing vent, it's fine.
Spike planted.
Nice.
Blocking sight.
think he's low.
Enemy spotted A.
Uh,
Ah.
Your duty is not over. Reload.
Alright.
Nice.
What's up?
Allah Allah.
Omen can smoke mid for us. Omen, Omen, Omen. Nice.
I killed one heaven. One guy, uh, he's back pillar.
Yeah. Yeah.
One I heaven and one heaven B.
No, A.
Bro, last is A, B heaven.
Where is bomb? Where is bomb?
To take the spike.
Where is he? Shit.
thirty seconds if you
Here, heaven.
You see through the wall.
have.
I got the fight.
Oi.
Nice clutch.
Oh!
Oh.
Zar zor, <laughs> zar zor aldım. Güzel. Let's go abi, işte bu.
You from Turkish?
Yeah.
thirty-one.
otuz bir sıcı.
Party's over.
Oy.
Feeling sight. Harbiden.
One H P, full flank.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Somebody check behind.
Blocking sight.
Maybe.
Behind.
Somebody check behind. I said check behind. Arkaya bak diyorum. Allah'ım, giden ele bak.
Behind blind?
Uh,
Your fault.
Three on site.
elbow, elbow.
Abi kırıl artık. O kadar zor ki şu, şu pistol şu an. Ah, U S P almam lazımdı ya. Yakın mesafede Deagle neyse de o kadar uzak mesafede çok sıkıntı ya. Hiç sıkıntı yok. Pistol roundlarını hiçbir zaman kazanamıyorum. Hiçbir zaman. O yüzden sıkıntı yok. Şuradan dört tane tek atayım, kendimize gelelim.
One A?
one oh four.
One mid.
Can you call Omen maybe?
Mid. Barrier here.
What? I said one A.
Reloading.
Six. One heaven, minus eighty. Sova.
Party's over.
<laughs>
Pushing.
No one B. Buraya bakan varsa.
One down.
One going B.
Party's over. No charges left.
Nice.
Of. Ace baby.
He's waiting for you. On what?
Ah, this timing. Amazing timing.
Where? Where, Kanka?
China. Aa, inanılmaz ya. iki üç gündür hep dört kill alıp ölüyorum ya. Ace atamadım bir türlü.
Come on, pussy.
Ah, don't die bro. What are you doing?
Eh.
A, A,
Eh.
Nothing B main.
A kanka.
Aa.
You deserve.
Ben neredeyim ben ya?
T P'd one toward the ramp.
Bro!
Ah, sakin sakin sıksam vuracağım Sova'yı.
I have one vents.
Catwalk. Yeah.
Nice try, let's go.
You should run.
Bagă mea pula gata.
Nu e cu nic, nu și pe da, e careful.
Blocking sight.
Eram cu măta în pulă. Hai vera.
Dacă la sabie.
Lasă. Gata.
Poți să știi.
Ai dat un smoke tot meciul, sclar, cine știe.
Să voi mă, da băi.
Bă, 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 bă. Spune-mă la voce, mă dau în pula mea, gata.
Hai că deu pe negativ. Hai.
Party's over.
Ai pula mea în gură. <laughs>
Gata, da.
Shh, can you guys chill?
Abia aștept.
Quiet.
Îl ai pe pozitiv, greu.
Guys, be quiet. What is your problem?
Site, bro.
Neden konuşuyorsunuz? Oyun mu bitti abi? Bunlar nasıl insanlar ya? Geçiyorum duvardan uzağa gidiyorum. Öldüğüm zamana bak. Yok abi, bu sefer de inanılmaz kötü bir takım geldi. Adamlar aralarında kavga ediyor. İnanılmaz. Defansta almamız gerekirken defansta alamıyoruz. Atakta o kadar iyi oynuyorduk ama şu an kavga ediyorlar boş boş. Çok garip yani. Bu ne abi? Hadi adamı görmeden sıkalım demiş hepsi. Ne, yani nereden biliyorsunuz abi? Bu nedir ya? İnanılmaz şans gerçekten. İlk defa oraya prefire atanı görüyorum duvara. İlk defa.
You will not kill my allies.
Helal beyler. Her denedikleri her saçmalık tutuyor. Her şey tutuyor. İnanılmaz bir şans. Adamın rezi var. Burada adam ölmüş. Gelip buraya duvar atıp rezleyebilir. Adam gidip burada ölüyor. <laughs> Amazing player.
De ce nu?
Blocking sight.
Pathetic.
Blocking sight.
Heaven of course. Biliyordum ki bunu atlamamızı beklediler. Abi yani böyle bir oyunda lose alacaksan bir önceki aldığım win'in anlamı yok yani. Win alıp lose alıyorum. Hep aynı şey oluyor. Sürekli aynı şey oluyor. Yani kötü bir takım geldi. Tek başıma oynamaya çalıştım. Hiçbir şey yapamadım yani. Gerçekten çok kötülerdi. Sağlık olsun. Bu da böyle bir oyundu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Peace.